sportstv YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün Sportalks'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Futbolu saha içerisindeki dinamiklere göre değil, dışarısında, etrafında gelişen detaylara göre değerlendirmeye devam ediyoruz. Her zaman yanımda olduğu gibi sevgili Erden Or hocamla birlikteyim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni yılı noktalıyoruz öncelikle. Tabii ki de programa giriş yapacağız. Detayları konuşacağız yine. Farklı konu başlıkları hazırladık ama hocam ben düşüncenizi merak ediyorum. Biraz daha e, sohbet havasında başlayalım istedim. Bu yıl sizce nasıldı? iki bin yirmi altıya dair izleyenlerimize birkaç kuple cümle sarf etmek isteseniz neler söylersiniz?
Yani tabii futbol özelinde konuşalım.
<laughs> Tabii ki.
Hani öbür konulara hiç girmeyelim.
<laughs>
Ee, futbol için de yorucu bir yıldı.
Maalesef. Ben, ben çok yoruldum.
Üzü- üzücü bir yıldı. Ee, inşallah yeni yıl yeni umutlar. iki bin yirmi altıda futbol o geldiği yerden daha temizlenmiş bir şekilde ayağa kalkar. Çünkü gerçekten hani herkesin çok sevdiği bir oyun.
Kesinlikle.
Hayatımızdaki hani birçok değerden daha ön planda olan bir oyun. E, insan istiyor ki şöyle bütün günün yorgunluğunu, stresini evine gittiğinde, o televizyonun karşısına geçtiğinde veya işte bir stadyumda, tribünde yerini aldığında her şeyi unutup o keyfi alsın.
Kesinlikle. Keyif alsın.
Ama yani öyle bir noktadayız ki yani maçları izleyesin gelmiyor.
Kesinlikle.
Maçın belli bir noktasından sonra kapatıp kalkıp gidebiliyorsun. E, tribünler hala o taraftar sevgisinin e, enerjisiyle doluyor ama bu hani dört büyükler için geçerli.
Aynen öyle.
Ne yazık ki hani o Anadolu'nun şehir takımlarında da birkaç istisna dışında o doluluğu göremiyoruz. Birazcık futbolun da bir e, yenilenmeye, enerjiye ihtiyacı var.
Çok özledik. Yani o futbolun o eski zamanları diyeceğim, ben e, çocuktum ve hani gerçekten çocukluğumda hatırladığım detayları şöyle bir gözümün önüne getirmeye çalışıyorum hocam. Ya maç kaçırmazdım neredeyse. Hani heyecanla televizyon önünde hani küçük çocuk dizlerinin üstüne çöker, bağdaş kurar, izler ya. Hep o şekilde izlerdim.
Evet.
Şu an mesela e, medya çalışanıyım sonuçta. Kendi adıma konuşuyorum. İşim olmasa maçı izlemem. Ya üzülerek söylüyorum. Kalite olarak da maalesef bu kıvama geldik. Ama yani temennimiz tabii ki de her yıl yeni umut, yeni heyecanlar, belki yepyeni başlangıçlar, yepyeni maceralar. Umarız Türk futbolunda da, yani bu, bu kelimeleri sarf etmek güzel ama hani umarız gerçeğe de dönüşen bir yıl bizi bekler diyelim. Heyecanla da bekliyoruz tabii ama Şimdi futbolu konuşuyoruz. Saha içerisindeki yirmi iki futbolcunun ne yaptığı o günün doksan dakikasıyla sınırlı.
O kadar çok, sadece doksan dakikayla da sınırlı değil. O kadar çok konuşan var ki.
Bizde değil mi?
Hani bize sıra gelmez. O yüzden hani biz hep kendimizi ayrı bir yere koymaya çalışıyoruz.
Yok. Hocam, Trendyol Süper Lig'de ilk yarıyı tamamladık. İlk yarının lideri Galatasaray, ikincisi Fenerbahçe. Aslında az çok bu iki, ilk iki sırayı tahmin ediyorduk. Ve aslında şu ıı, detay aslında güzel de bir anekdottu, belki de pek çok kişinin gözünden kaçmış olabilir ama Sara ıı, doğrudan kaleci antrenörüne bir teşekkürde bulundu. Yunus'un kendisine çıkardığı gol pasından sonra onun da kendisi üzerinde ciddi katkıları olduğuna değindi. Buradan yola çıkalım dedik. Evet, sonuçta biz bu tarz sözleri duymaya alışkın değiliz. Antrenörüne, ki özellikle Sara gibi kabiliyetli bir orta saha oyuncusunun bir kaleci antrenörüne teşekkür etmesi, zaten oranın altını çizelim.
Evet, enteresan olan orası. Evet.
Ya bu çok farklı bir bakış açısı ve sorgulanabilirliği ben göremedim açıkçası. Yani beklediğim o reaksiyonu ne sosyal mecradan, mecralarda gördüm ne de farklı yerlerde denk geldim. Buradan yola çıkarak öncelikle bu teşekkürü nereye bağlayabiliriz? Nasıl bir zemine oturtabiliriz? İkinci sorumda hali hazırda bir teknik kadronun bu kadar öne çıkabildiği noktalar varsa bir futbolcuya dokunuş konusunda bir teknik kadro bir futbol kulübünde nasıl oluşturulmalı, nasıl kurulmalı, onun da detayları sizde.
Evet. Tabii o Sara'nın açıklamasını dinlerken benim bu hafta için kafamda başka konular ve ona yönelik hazırlıklar vardı. Hepsini bir kenara bıraktım. Dedim ki biz bu haftanın malzemesini burada bulduk.
Bulduk, elleri ovuşturdunuz böyle.
Çünkü öyle güzel oldu ki yani bunlara alışık da değiliz. Şimdi bir orta saha oyuncusu kendi takımının kaleci antrenörüne teşekkür ediyor. Şimdi bu aslında çok önemli bir detay. Bu teknik kadronun ne kadar önemli olduğunu, işin sadece teknik direktöre endeksli olmadığını gösteren bir şey. O yüzden ben bu e, anı yakaladığım zaman dedim biz bunu konuşmalıyız. Şimdi Can Hoca'ya teşekkür etti.
Evet.
Ee, Can Hoca'nın yanında başka kaleci antrenörleri de var. Dolayısıyla hani sadece Can Hoca'yı da değil Fadıl Hoca'yı da e, göz ardı etmemek lazım.
Fadıl Hoca.
Çünkü ben iki hocamızı da tanıyorum. E, UEFA kaleci e, antrenörlüğü kurslarından birlikte olmuştuk. Dolayısıyla ben bütün senaryoyu buranın üstüne kurguladım. Şimdi tabii e, biz ne yapıyoruz? İşte takım başarılı oldu mu e, Okan Hoca'ya, işte Sergen Hoca'ya, Tedesco'ya diyoruz ama aslında orada da bir ekip çalışması var. Dolayısıyla teknik direktörün sadece tek adam olmadığını, ekibinin de onun için çok büyük bir destek unsuru olduğunu vurgulamamız lazım. Bu röportajda bize o fırsatı verdi. Şimdi bir kere bu teknik ekipler nasıl oluşuyor? Teknik ekipte yer almanın kuralları neler? Birazcık aslında izleyicilerimize onlardan bahsedelim istersen. Her ünvanın bir eğitimi var ve bunun bir merdiven gibi basamaklandırması var. Yani bir teknik direktör olmak için Türkiye'de Süper Lig'de biliyorsun UEFA Pro belgenin olması lazım.
Evet.
İşte yardımcı hoca olmanın UEFA A belgesi olması lazım. İşte kaleci antrenörü olmak için UEFA Kaleci B olması lazım. İşte maç analizcisi için maç analizi antrenörlüğü kursu olması lazım. Takımın scout'u varsa scouting belgesi olması lazım. İşte atletik performans antrenörü için atletik performans belgesinin olması. Yani bunun bir eğitim süreci var.
Evet.
Şimdi bu eğitim süreciyle ilgili bir kere şunu anlatmamız lazım. Bütün bu kurslarda ben hem eğitimci hem de bu kursların organizatörü olarak
Sizi kalecilerden sorumluyken yakalasaymışım belki benim <laughs> kariyerimde de farklı bir şey olabilirmiş ama
evet. Şöyle, şimdi kaleci antrenörlüğü kurslarında da bir yakın bir zamanda bir evrim yaşandı. Çünkü eskiden T F F Kaleci A, T F F Kaleci B şeklinde iki kurs varken UEFA dedi ki biz artık UEFA olarak bunu belli bir standarda oturtacağız. UEFA Kaleci B, UEFA Kaleci A diye iki yeni level kurs çıkarıyoruz. Ve burada bir standart olacak. Bütün ülkelerde bu kursun yapılmasını istiyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi maçlarında, çünkü UEFA öyle kontrol eder belgeleri. Senin ülkende sen istersen en alt level'da çalışmaya izin ver. Oraya karışmaz. Ama ne zaman ki benim müsabakalarıma geldiğinde milli takımlar veya işte kulüp bazında ben orada denetlerim kardeşim diyor.
o UEFA etiketini benim görmem lazım diyor.
Aynen. Yani senin bir kaleci antrenöründe T F F kaleci belgesinin olması Şampiyonlar Ligi'nde maça çıkarken yeterli değil. Ama bu yumuşak bir geçiş süreci var. Biz bu geçiş sürecinde özellikle burada Rasim Kara hocamızı anmak istiyorum. Çünkü Rasim Hoca hem bir teknik direktör olarak hem de bir kalecilikten gelmiş bir efsane olarak bu UEFA kaleci belgelerinin alınması, T F F'de kaleci antrenörlüğü kurslarının açılması noktasında çok emek sarf etti. O yüzden burada hakkını vermemiz lazım hocanın. Rasim Hoca ile birlikte biz bu U E F A'dan bunun iznini almak için zamanında çok uğraştık. Çünkü geçmişte bir dönem U E F A'ya bu kursları açabilmek için U E F A'ya başvurursun, onlar inceler. UEFA Kaleci B için Türkiye başvuruyor. Kabul görmüyor. Çünkü mevcut müfredat UEFA ile uyuşmadığı için red yiyor Türkiye. Sonrasında biz Rasim Hoca ile birlikte gide gele, ki Rasim Hoca'nın şöyle bir e, şeyi var, saygınlığı var UEFA nezdinde. İşte oraya gittiğimizde UEFA eğitimcileri Rasim Hoca'yı gördüğünde önlerine ilikliyorlar. Ve onun o eski fotoğrafları, onun böyle bir çamurda, e, yüzü gözü çamur içinde bir resim vardır. Onları sunumlarında falan gösterdiler. Dolayısıyla hani e, Fadıl Hoca da, Can Hoca da o kurslarda birlikte olduk. E, Bu müfredattan geçmiş isimler. Şimdi kaleci antrenörü dediğin kişi veya teknik ekipte kim olursa olsun sadece kendi takımıyla ilgilenmemeli. Rakibin de analizini, rakip oyuncularla ilgili Can Hoca muhtemelen rakip kaleciyle ilgili bir takım sufleler verdi Sara'ya. Ve bunun için bu teşekkürü aldı. Şimdi aslında bu çok güzel bir vaka bizim için. Ee, dolayısıyla hani buna bir girelim istedim. Şimdi Galatasaray'ın teknik kadrosuna baktığın zaman tek tek isim isim aslında teknik ekibin başarıda nedenle önemli olduğunu görebiliyorsun. Hepsi kendi alanında marka olan isimler. Şimdi her kulüpte işte bu T F F'nin şeyi vardır. Talimatı vardır. Antrenörlerin statüsü ve çalışma esasları talimatı. Orada şeyi belirtir. En az şu kadar, en fazlası ucu açık. Dolayısıyla hani T F F'nin talimatında Süper Lig için diyor ki bir tane kardeşim pro belgeli teknik direktörün olacak. İşte e, yardımcı antrenörün olacak en az e, iki tane. Sonrasında e, kaleci antrenörün olacak en az bir tane. İşte bir atletik performansçın, bir maç analizcin, bir scout'un olacak. Ha bunun fazlasını yaparsan sana A T F F niye alıyorsun diyor mu?
Hoptur da demez yani.
Demez.
İstediğin kadar yapabilirsin.
Dolayısıyla burada belirleyici olan şey sahip olacağı belgenin en alt level'ıdır. Buna göre de takımlar kadrolarını oluştururlar. Şimdi Galatasaray'ın kadrosu oldukça güçlü bir kadro. Aslında bu bize şunu da gösteriyor. Başarı tek bir kişinin başarısı değil. Yani
Başarı zaten tek bir kişiye endeksli olursa ben orada problem ararım hocam. Çünkü sonuçta spor diyoruz, futbolu konuşuyoruz. Futbol bir takım oyunu. Adı üstünde takım sporlarından bir tanesi ve nasıl mesela biz bir galibiyeti tek bir oyuncuya atfetmiyorsak, onun altındaki detayları konuşuyorsak teknik ekipte de bu bu şekilde gerçekleşmeli. Başarı sadece teknik direktörün olmamalı. Dediğiniz gibi ciddi bir ekip ve hummalı bir çalışma var arka planda. Çünkü ve şu açıdan da bakalım, yani bir teknik direktörün aynı anda on beş maç izlemesi, rakibi analiz etmesi, oyuncularla birebir ilgilenmesi hepsi mümkün değil.
tabii.
Burada teknik ekibinde ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlıyoruz.
İşte bunu biz anlıyoruz da taraftarın da kulüp yönetiminin de anlaması lazım. Yani sadece masaya oturduğu kişi tek bir kişi değil.
Evet.
O kişinin teknik ekibinin de ne kadar dolu olduğunu sorgulamak lazım. Şimdi e, şu da önemli.
Bazen teknik direktörler özellikle Anadolu takımlarında veya alt liglerde çok güçlü gitmiyorlar. Dolayısıyla teknik direktöre diyorlar ki bir tane yardımcını al gel. Veya kadronu kısıtlı tut. Yani burada işte Galatasaray'a bakıyorsun. İki kaleci hocası, işte üç e, analizci, üç atletik performansçı. Şimdi bazen böyle gidemiyorlar.
Evet.
Yani fotoğraflara bakarsan anlarsın ne demek istediğimi. Bazen teknik ekip dört kişi, beş kişi oluyor.
Çok kısıtlı olabiliyor.
Bazen bir güçlü bir ekip görebiliyor.
Ordu gibi de olabiliyor.
Burada bir de şu da önemli. Ee, hoca ne kadar güçlü gidiyorsa, ne kadar çok isteniyorsa kulüp yönetimi de o sayıyı o kadar arttırabiliyor. Şimdi e, şeye baktığımızda, hani ben bu çalışmayı yaparken siteleri de bir check ettim. Sen de baktın.
Evet.
Ee, enteresan bir durum karşımıza çıktı.
Ben o detayı ben izleyenlerimize şöyle aktarayım. Şimdi biz normalde bir kulübün resmi sitesine girdiğimizde, resmi web sitesine girdiğimizde kadroyu, idari kadroyu tamamıyla görüntüleyebilmemiz lazım. Ki siz zaten şu an önümüzdeki notlarda bulunan o kısmı Galatasaray'ın resmi sitesinden aldınız.
Aynen.
Fenerbahçe'nin resmi sitesine girdiğimizde Kadın A futbol takımının teknik kadrosu var. Altyapı Futbol Akademi'nin teknik kadrosu var. Basketbolun var. Bir teknik kadro eksik. A futbol erkek takımının.
Evet.
Onun teknik kadrosu yok. Mesela o listeyi çıkaramadık. Diğer e, pek çok sitede var. Ama Fenerbahçe'nin resmi sitesinde yok.
Tabii şimdi bu belki e, sosyal medya e, ekibinin e, atladığı bir husus. Çünkü sitenin formatı da aynı.
Evet.
Yani erkek A takıma girdiğindeki formatla kadın A takıma girdiğindeki format aynı. E, ama bakıyorsun işte haberler var. E, sonrasında fikstür var. E, sonrasında sporcular var. Sonrasında teknik kadro var.
Evet.
Şimdi A takım, erkek A takım tarafında puan durumu var, sporcular var, teknik kadro yok. Ha, bunun altında bir şey aramaya gerek var mı? Bence yok.
Bence de yok.
Ama bir standardım varsa, yani ben bir futbol sever olarak gidip de Transfermarkt'a bakmamalıyım Fenerbahçe'nin teknik ekibini görmek için.
Ya da başka haber sitelerine, kaynaklarına bakmamalıyım.
İşte
Resmi yerden resmi belgeyi, do- dokümanı görebilmem lazım.
aynen. Şimdi burada aslında gelmek istediğimiz nokta şu. Bak, her şey bir ekip işi. Sosyal medya bir ekip işi. A takım bir ekip işi.
Futbolcuların oluşturduğu takım bir ekip işi. Bunlardan bir taneyi bile eksik kıldığında senin gibi benim gibi birileri görüyor ve bak burada konuşuyoruz. Şimdi bu fırsatı vermeye gerek yok. Ben burada aa, Fenerbahçe Galatasaray'ı öveyim, işte Fenerbahçe'yi yeriyim diye öyle bir derdim yok. Ama bir futbol sever olarak bir standart istiyorum. Beşiktaş'ın sitesine girdiğinde orada görebiliyorsun. Diğerlerine girdiğinde görebiliyorsun. Ha, en aşağıya kadar hepsine bakmadım tek tek ama hani büyükler bazında değerlendirdiğin zaman e, insan bunu arıyor. Şimdi tabii Fenerbahçe'ye değinmişken hani hep Fenerbahçe'yi kötülüyor gibi de algılamayalım, algılanmayalım. Mesela Fenerbahçe'de çok güzel bir örnek var. Bu teknik ekibin güçlü olması adına e, birazcık istersen e, ondan bahsedelim.
Yani tek bir isim söyleyeceğim ben. Fenerbahçe taraftarında da bence eğer izleyen seyircilerimizden Fenerbahçeli olan varsa yüzünde ufak bir tebessüm olacaktır. Zeki Murat Göle.
Evet.
Yani bambaşka bir kariyer.
Yani Zek...
Fenerbahçe'nin e, böyle benzetmeler olur ya hocam, Fenerbahçe'nin vücut bulmuş hali.
Evet.
Gerçekten iki bin, e, siz, sizinle beraber baktık, iki bin sekizde alt yaş yani futbol akademiye yardımcı antrenör olarak başlıyor ve sonrası zaten halen görevinin başında yardımcı antrenör olarak A kadroda yer almakta.
U on sekiz yardımcı antrenör olarak başlıyor. Şimdi Zeki Hoca'yla da e, UEFA Pro kursunda tanıştık ve uzunca bir süre geçirdik. Gerçekten çok değerli bir isim. Sadece bir teknik adam olarak değil, insan olarak da çok değerli, çok mütevazi, çok kibar, çok saygılı bir isim. Ee, bizim pro kurslarında biliyorsun onu biz Serkan Emre Sefa Hoca ile birlikte organize ediyorduk T F F'de.
Evet.
Orada da farkını belli et. Yani Zeki Murat Göle'yi al bir Süper Lig takımının başına koy. Şu anda teknik direktörlük yapabilecek tecrübede, donanımda, o kalibrede bir isim. Şimdi Zeki Hoca'dan bahsetmişken şuraya da aslında değinelim. Ee, bazı kulüplerde de kulübün antrenörü diye bir kavram var. Yani sen teknik direktör olarak o kulüple masaya oturduğunda kulüp sana diyor ki bizim diyor bir Zeki Murat Göle'miz var. Sen kendi ekibinden yardımcı getirebilirsin ama o kulübede olacak. Şimdi bu da kulübün güçlü olduğu noktalarda ve o hocaya güvendiği noktalarda devreye giren bir yaklaşım. Bence doğru bir yaklaşım.
Evet.
Çünkü hocalar gelip geçici teknik direktörler ama o takımın, o kulübün hafızası niteliğinde birisinin olmasında yarar var. Şimdi Zeki Hoca'nın çalıştığı, yanında yardımcı olarak görev yaptığı isimlere baktığın zaman İsmail Kartal, Jose Mourinho, Jorge Jesus, e, Erol Bulut, Vitor Pereira, yani Tedesco ile çok maça çıktı, Emre Belözoğlu.
Ya ciddi isimler.
Şimdi aslında bir antrenörün gelişimi noktasında da bu son derece değerli. Çünkü her antrenör gelişirken birilerinin yanında pişer, ondan bir şeyler görür.
İşi öğrenir değil mi? Hocam aslında bir nevi usta çırak ilişkisi gibi.
Aynen ve bunun bir sentezini yaratır. Çünkü hepsinin tarzı farklı. Şimdi hepsinden bir artıyı alsan sen kendi Voltran'ını oluşturursun. Öyle söyleyeyim sana, tamam mı?
<laughs> Yani Zeki Murat Göle'de öyle bir bence şu anda portfolyo var ki edindiği teknik taktik bilgi konusunda dediğiniz gibi bambaşka işler yapabilir herhangi bir takımın başına geçse.
Dolayısıyla hani aynen. Şimdi burada tabii şu da çok önemli. Teknik direktörün tutumu. Yani bazı teknik direktörler ne dese he diyecek, kafa sallayacak, şakşakçılık yapacak yardımcıları sever. Bazı teknik direktörler ise kendi eksiklerini bilir. Her antrenör atletik performans konusunda bir atletik performansçı kadar iyi olmayabilir. Belli konularda taktiksel anlayış anlamında bazı eksikleri olabilir. Dolayısıyla işte akıllı teknik direktörler kendi eksiklerini kapatacak, ona güç katacak yardımcılarla teknik ekibini kurarlar. Dolayısıyla hani teknik ekibin devamlılığı da bu noktada önemlidir. Sürekli yardımcısını değiştiren bir teknik direktör varsa o teknik direktörlerden uzak durmak gerekir. Çünkü yardımcısı bile o isme katlanamıyor demektir. Şimdi Zeki Hoca ile ilgili olarak şunu da belirtmek isterim. Ee, biz UEFA Pro kurslarını yaparken şunu artık hani çok yaptığımız için şunu görüyorduk. Bundan birinci adam olur, teknik direktör olur. Bundan çok iyi yardımcı hoca olur. Bundan ikinci yardımcı olur. Birinci adam hiçbir şekilde olmaz dediğimiz isimler oluyordu. Çünkü o kurstaki performansıyla, tavrıyla, tarzıyla, kendi kariyer planlamasıyla onlar zaten kendilerini belli ediyor. Şimdi bizim bu kurslarda öğrencimiz olan isimleri sana sayayım birkaç tane. Fatih Tekke, Çağdaş Atan, Ömer Erdoğan, Orhan Ak, Emre Belözoğlu, Sinan Kaloğlu, Mehmet Aurelio. Şimdi bana hangisi birinci adam olur, hangisi olmaz diye sorma.
Ya onu soracaktım hocam ama.
Ama yok sorma.
<laughs>
Ama hani başka bir sürü isim de tabii ki bu kurslarda e, bizlerle birlikte oldu. Ama gerçekten bir teknik direktör olmak başka bir iş.
Yardımcı antrenör olmak başka bir iş. Bazıları da şunu diyor: ben teknik direktör olmak istemiyorum. Ben yardımcı hoca olarak iyiyim ve öyle yolumu çizdim. Dolayısıyla hani kimin ne beklentisi, nasıl bir hedefi var, bu da belirleyici bir unsur. Ama gerçekten teknik direktörlük sadece, yani geçen programda da söyledik, sadece teknik taktikle alakalı bir husus değil.
Evet.
Hani insan yönetimi konusunda gerçekten çok becerikli olmak lazım. Ee, şunu da belirtelim. Hani böyle bir algı da var bizim ülkede. Üst düzey futbol oynadıktan sonra iyi teknik direktör olunurmuş gibi. Ee, öyle olmayan birçok örnek var. Üst düzey futbolculuk kariyerinin sonrasında teknik direktörlük noktasında hiçbir şey yapamayan bir sürü isim de var. Dolayısıyla bunun böyle bir denklemi yok. İyi futbolcuysan iyi teknik direktör olacaksın. İşte
Şey de derler hocam, genelde en iyi teknik direktörler orta saha mevkisinde oynamış futbolculardan çıkar. Bu tarz şeyi de ben çok.
e, Şenol Güneş kaleci. Sen de kalecisin. <laughs> Onun için hani oradan da girebiliriz.
<chuckles> Hocam benden ne olur peki? Yani madem hani siz
Sana bakacağız. <laughs> Sana bir yayından sonra değerlendireceğiz.
ya bir çıkarım yapsanız mesela, hani az çok hani birbirimizi tanıyoruz, iletişim olsun, diğer işlerle ilgilenme boyutu olsun. Sizce benden nasıl bir antrenör olur?
Seni bir futsal kalecisi belki yapabiliriz.
<chuckles> Futsal, futsal kalecisi. Ben ama şey zaten hani e, kaleciliği çok seven birisiyim. Hani yıllardır uğraştım. Halen de en azından hobi olarak da uğraşmaya devam ediyorum. Mesela ben e, şunu söyleyebilirim kendi hatıramda kalan anılardan birisi olarak. Dediğiniz gibi kaleci antrenörü belli noktada yetiştirilmesi o kadar zordu ki bizim ülkede. Bizim mesela yani U on bir on iki klasmanındayken bizim antrenörümüz yoktu mesela. Kaleci antrenörümüz yoktu. Yani şu o kadar e, değerli bir statüydü ki bence kaleci antrenörü.
Tabii.
Ayda bir ancak birisi gelirdi, anlaşılırdı o günün o günün antrenman programına göre. Ve o gün biz ondan belli driller öğrenirdik ve ondan sonra kendimiz farklı hocalarla yapmaya çalışırdık.
Bize Fatih Hoca hep şunu anlatırdı. Antrenörlüğümün ilk yıllarında derdi. Nerede kaleci antrenörlüğü falan, öyle bir şey yok. Ben alırdım kalecileri, vururdum köşelere köşelere.
Aynen aynen.
Onlar kurtarırdı, kaleciyi de ben çalıştırırdım derdi. İşte Rasim Hoca gibi, yani bu işe tutkun olan birileri hala bak U E F A'nın gündeminde bile önemli hususlardan biri şu. Kaleci oyunun bir parçasıdır. Kaleci antrenörü teknik ekibin bir parçasıdır. Zamanında biliyorsun kaleci antrenörleri kulübeye bile alınmazdı.
Evet. Evet.
Şimdi bir dönüşüm yaşanıyor. Kaleci, kalecide de bir dönüşüm yaşanıyor. Şimdi yeni moda bir kavram var. Ayağı iyi olsun. Hani no, Neuer'den sonra bu biliyorsun ön plana çıktı.
Benim öyledir bu arada.
Şimdi kaleci de oyunun içinde aslında bir defans oyuncusu. Hani savunmadan hücuma geçişte rol alan bir unsur.
Dolayısıyla kalecilik anlamında ciddi bir değişim yaşanıyor. İşte U E F A'da onun için U E F A Kaleci B, U E F A Kaleci A.
Evet.
Antrenörü iyi eğitirsen oyuncuyu da iyi eğitebilirsin. Onun için böyle bir yaklaşımdalar.
Hocam biz zaten her zaman şunu söylüyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yani seksen beş seksen altı milyon insanız ve bence biz sporcu olarak atletik ve e, psikolojik açıdan bence sporcu zenginliği bulunan ülkelerden birisiyiz. Tesisler var, sporcu adayları var, yıldız adayı bir sürü isim var. Ben e, kendi yaptığım programlarda da söylüyorum. Bizim en büyük eksiğimiz antrenör ve antrenör yetiştirme. Şimdi yüz bin potansiyel aday var. Senin o yüz bin yetiştirebilecek sadece yüz antrenörün var. Kim kime nasıl yetecek? Kim kimi nasıl eğitecek? Yani bizim antrenör problemini çözmemiz halinde zaten çoğu branşta iyiyiz bu arada. Bunlara rağmen bence çok daha iyi yerlere gideriz.
Şimdi antrenörlere de bir mesaj verelim. Evet, T F F'nin düzenlediği bir takım hani zorunlu antrenörlük kursları var.
Evet.
O belgeyi almak önemli. Ama aslında o belgeyi almak bir ehliyet. O belgeyi aldıktan sonra bu eğitim ve gelişim sürecinin sonlanmadığını, dışarıdan pek çok eğitimle, işte araştırarak, okuyarak pek çok şeyin olduğunu e, unutmamaları lazım.
Desteklenebileceği.
Yani bizim ülkede belge peşinde genelde koşuluyor.
Kesinlikle.
Aslında tam tersi bilginin peşinde koşmak lazım. Yani iş işte gerekli belgeyi aldım, tamam ben oldum, sonra da çıkayım eski usul çalışayım değil. Futbol değişiyor, futbolcu değişiyor, jenerasyon değişiyor. Yani senin babana antrenörlük yapmakla sana antrenörlük yapmak arasında çok büyük bir fark var.
Kesinlikle.
Çünkü jenerasyonlar, yaklaşımlar, reaksiyonlar hepsi değişiyor. Dolayısıyla hani on sene önceki antrenörlük bilgin, belgen bugün artık işlemiyor. Dolayısıyla üstüne bir şeyler koyman lazım.
Yani sürekli bir şeyleri kendine katabilmen lazım. Bu hayatın normal akışında da böyle. Kendi yaşadığın erada e, hapsolur kalırsan hayatı da ilerletemezsin. E, değişen dünyaya da adapte olmakta zorlanırsın ki sporda özellikle yani zaten her gün farklı bir dinamik ortaya çıkıyor oyun anlayışı ve felsefesi konusunda. Dediğiniz gibi yenilikçi olmak lazım. İnsanların kendisini geliştirmesi lazım ve umarım iki bin yirmi altıda daha keyifli bir futbol izleriz de daha çeşitli kazanımlar elde ederiz diyelim hocam. Ve ben size çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Zaman su gibi akıp geçmiş, ben fark etmedim. Tabii mevzu kalecilik olunca o futsal <laughs> futsal antrenörlüğü ya da ona bakacağız hocam ama e, çok teşekkür ediyorum.
Bakacağız. <laughs> Ona bakacağız.
Sizinle birlikte bir teknik ekip nasıl olmalı, nasıl inşa edilmeli, bunun dinamikleri nasıl ve neler yapılabiliri konuştuk aslında.
Ben teşekkür ederim.
Bir kez daha teşekkür ediyorum hocam.
Sağ ol.
Son söz olarak iki bin yirmi altıya dair bir cümle bıraksanız bizi izleyenlere.
Bir daha iki bin yirmi beş gibi bir yıl olmaz umarım.
Umarım hocam, çok güzel, çok yerinde bir cümle oldu. Bir kez daha size teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyenler, Sportalks'un bir bölümünü daha noktaladık. Çok önemli detayları sevgili Doktor Erden Or hocamızla birlikte konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.